Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere video çekiyorum arkadaşlar. Bir kırk sekiz bir saat önce e, video çekmiştim arkadaşlar. Madde ve değişimi arkadaşlar. Şimdi onun ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İkinci bölüm fen bilimlerine devam arkadaşlar. İkinci bölüm yazıyor. Burada buhar ve şeyleri öğreneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlayalım. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayacağım. Bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, kameramızı sabitledim arkadaşlar. Çevremizdeki insanları inceleyelim. Bu insanların yüzlerini, davranışlarını, vücutlarını ve kişilerini farklıdır. Göster görsel dört dokuz. Hmm, evet arkadaşlar, hepsi bir değişik. Tarzları bir değişik. Nasıl oluyor? Nasıl şey yapıyor? Onu burada anlatacağım. Evet arkadaşlar, tahtalar niye e, pürüzlü oluyor? Arkadaşlar, e, tahtaların kesilişinde e, düz olması lazım. Dümdüz kesilmesi lazım. Şöyle e, yaparsanız tabii kesilir. Evet arkadaşlar, e, tahtaların bazıları şey yapılınca pürüzsüz oluyor arkadaşlar. Taşlar bazıları pürüzlü, bazıları pürüzsüz. Neden? Bazıları yapılışı değişik oluyor. Bazıları da şöyle şey, pürüzlü oluyor arkadaşlar. Ama bazıları da pürüzsüz. Demirler. Bazılarında tırtıklar var. Bazılarında dümdüz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olun. Like atın. Kanki R P'ye abone olun arkadaşlar. Bekir Yıldız kanalına abone olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görseller. Hemen bakalım. Arkadaşlar burada buz tutmuş. Buz ne nasıl tutar? Arkadaşlar buz buz nasıl tutmuş biliyor musunuz? Su damlarken baya baya damlaya damlaya böyle buz olmuş. Atasözleri de var ya, damlaya damlaya göl olur. Damlaya damlaya göl olur. O da damlaya damlaya Buz olmuş arkadaşlar. Bu atasözü de benden çıktı arkadaşlar. Damlaya damlaya buz olur kışın. Evet arkadaşlar. Bakın oranın e, yazın hali. Bakın arkadaşlar. Nasıl değişik. Evet. Tencerede su kaynatıyorlar. Buzu buz atmışlar tencereye. Sonra o buzu eritiyorlar. Neden anlamadım. Belki buzdan e, suyu çıkabilir diyorsunuz. Tabii çıkar. Arkadaşlar buzu bir sıcak yere koyun. Bir tencere gibi ya da ıı, kaba koyun. Akmayan bir kaba. Sonra ya sı e, sıcak bir yerin üstüne koyarsınız. Ya da başka bir yerin üstüne koyarsınız. Bakalım bir on on beş dakika sonra erimiştir. Yani bu buz da erimiş. Su olmuyor, olmaya başlamış. Evet arkadaşlar. Saf madde. Demir, buz, saf, saf su, bakır, tuz, gümüş, et, etil alkol. Erime noktası on beş otuz sekiz sıfır on seksen üç sekiz yüz bir doksan dokuz yüz altmış bir eksi yüz on yedi. Donma noktası on beş otuz sekiz sıfır on seksen üç sekiz yüz bir dokuz yüz altmış bir eksi on yedi. Evet. Donma da aynı, eri, erime de aynı arkadaşlar. Evet, burada deney var. Gerekli malzemeler: saf su, sayacak, sayacak arkadaşlar, İsporta ocağı, ellenmeye, çakmak, tuz, deney tüpü, kimya termometresi. Evet arkadaşlar, bunlar bizde yok. Tel kafes. Yani bunlar olmadığı için hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. İsporta ocağını bulamam yani. Onları okullarda olur arkadaşlar. Evet. Buraya patates mi ne koymuşlar arkadaşlar. İçinde de su ısıtıyorlar. Gördüğünüz gibi fokur fokur su kaynıyormuş orada. Ve burada şey var.
Isınan su. Anlamadım ben bunu. Isınan su yani saf madde. Saf madde arkadaşlar. Ee, bu başka. Demir, bakır, gümüş, norofilil, etil alkol, metil alkol, aseton ve su. Kaynama noktası yirmi yedi elli, yirmi beş altmış yedi, on dokuz elli, iki yüz on sekiz, yetmiş sekiz altmış beş, elli altı, yüz. Yani bunu numara sanabilirsiniz arkadaşlar. Ama numara değil. Bir değişik geliyor. yirmi yedi elli, yirmi beş altmış yedi, on dokuz elli, iki yüz on sekiz, yetmiş sekiz altmış beş, elli altı. Hani numara gibi bir şey arkadaşlar ama numara değil tabii ki. Aynısı yoğunlaşma noktası da. Sıcaklıkta bahsediyorum şu an. Ee, bazılarımız şeyden, fabrika dumanlarından ee, şikayetçi arkadaşlar. Bizim de yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Bu e, su buharı da olabiliyor fabrikalarda, bazıları da duman çıkabiliyor. Evet. Burada deney var arkadaşlar. Bu deneyi yapmadan geçeceğiz. Evet, çünkü bizde gereken lazım olanlar yok. Hemen geliyorum sayfamıza açıp. Evet arkadaşlar. Dersimiz bu kadardı. Ama şu an devam edeceğim. Evet arkadaşlar, üçüncü bölüm gelecek. Ee, like isteriz, isteyeceğim tabii ki. Tam elli tane like istiyorum arkadaşlar buna. Üçüncü bölüm ısı ve sıcaklık gelecek arkadaşlar. bir, iki, üç saate. Evet arkadaşlar, zaten bunun yüklenmesi iki üç saat olur. Sonra fazla dakikalar olsun diyorsunuz biliyorum. Isı ve sıcaklık. Üçüncü bölüm. Hani size üçüncü bölüm, ikinci bölüm hepsini çekiyorum. Saf madde yani şey değişik şeyler oluyor. Demir, bakır, gümüş, e, etil alkol, metil alkol, aseton, su gibi şeyler e, şeyler arkadaşlar. Saf madde. Hani bunun gibi videolar istiyorsanız elli tane like istiyorum. İzleyenler abone olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bekir Yıldız kanalına abone olun. Kanki L P kanalına abone olun.
Onlar benim arkadaşlarım. Abim olur Bekir Yıldız. Evet arkadaşlar. O a, e, Bekir Yıldız din e, din videolar çekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıklı kalın. İyi günler. A- kanalıma abone olun. Bay bay.